Tüp bebek tedavisinde başarıyı arttıran faktörler nelerdir? Herhalde ilk olarak şunu söyleyebiliriz ki planlı bir tedavi sürecine girmek elbette ki başarı şansını olumlu etkileyecektir. Yani önceden kapsamlı bir değerlendirme, anne adayının, baba adayının dikkatli bir öyküsünün alınması, detaylı özgeçmiş açısından eskiden geçirilmiş hastalıklar, ameliyatlar, geçirilmiş tedaviler var ise bizden önce yapılmış çocuk isteğiyle ilgili tedavilerin detaylarını öğrenmek bizim için yeni tedaviyi planlamadan önce yol gösterici olacaktır. Bu kapsamda tedaviye başlamadan önce istediğimiz bazı rutin tarama testlerimiz ve gereklilik halinde bazen yaptığımız daha ileri detaylı testlerimiz bulunmakta. İlk basamakta standart olarak aslında biz anne adayının metabolik durumunu anlamak için şeker, tiroid fonksiyon düzeylerine, kan sayımına, gerekliyse böbrek karaciğer fonksiyonlarına bakabiliriz. Bazı enfeksiyon testlerini taramak gebelik öncesinde önlem almayı gerektirir, aşı yapmayı gerektirir bir durum olup olmadığını anlamak açısından önemli. Yine bazı vitamin düzeylerine bakmak ve eksiklik varsa bunları düzelttikten sonra tedaviye geçmek de başarı şansını arttıracaktır. İlaveten eğer tüp bebek tedavisini biz çiftin bireysel özelliklerine göre planlar ve yaparsak çok daha verimli bir süreç elde etmekte, çok daha iyi yumurta sayısına ulaşmakta ve sonuçta da iyi kaliteli daha fazla embriyoya ulaşabilmekteyiz. O yüzden başlangıçta tedavi planı yaparken ilaç tedavi şeklimizi, şemamızı, dozumuzu çiftin bireysel özelliğine göre eğer ki standartize eder ve oluşturursak tedavi çok daha başarılı olacaktır. Ve yine başarı şansını azaltan kadında hidrosalpinks dediğimiz içi sıvı dolu tüp tıkalı tüp görüntüsü olup olmadığının fark edilmesi, rahimle ilgili bebeğin yerleşeceği rahim iç boşluğuyla ilgili doğuştan anomalilerin ya da miyom, polip gibi yer işgal eden lezyonların olup olmadığının değerlendirilmesi yine elbette ki tüp bebekte başarı şansı açısından önemli olacaktır.